Artvin'deki Yusufeli Baraj Gölü üzerine inşa edilen özel tasarımlı viyadükte son segment konuldu. Yüksekliği 150 metre olan ve iki vadi arasını birleştiren viyadük sayesinde yolculuk süresi 25 dakika kısalacak.
275 metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en büyüğü Artvin'deki Yusufeli Barajı su tutmanın ardından enerji üretimine başladı. Su altında kalan bölgede 69 kilometre uzunluğunda yeni ulaşım ağları yapıldı. 39 tünel ve 4'ü özel tasarımdan oluşan 21 köprü inşa edildi. Baraj gölü üzerine yapılan Yusufeli Merkez Viyadüğü'nde ise sona yaklaşıldı. Köprüye son segment konularak ilçenin iki yakası bir araya geldi.
Köprünün de bitmesiyle beraber bizim için gerçekten çok kolaylık olacak. Çünkü yol biraz daha böyle bir sağlıklı bir yol değil. Bu yol bittiği zaman hem konfor olarak hem de yakıt, zaman olarak bizim için güzel bir çalışma olacak.
Viyadük sayesinde 16,2 kilometrelik yol 685 metreye düşecek. Ulaşım konforu artacak, yakıt tasarrufu sağlanacak.
Özel tasarım sistemiyle yapılan Yusufeli Merkez Viyadüğü 150 metre yükseklik ve 685 metrede uzunluğa sahip. Köprünün tamamlanmasıyla Artvin'le Yusufeli arasındaki yolculuk süresi 25 dakika kısalacak.
Buradan ilimize Artvin'e seyahat ederken yaklaşık tali bir yol kullanıyoruz. Yol çok kötü, virajlı. Yağmurda, karda daha bir kötü hale geliyor. Aşağı yukarı yarım saate yakın bir uzaklık oluyor. Viyadük bitince bu bizi çok rahatlatacak.
Viyadüğün kısa süre içinde trafiğe açılması planlanıyor.
Efendim.